Meraklı Sarı Yumak. Sarı Yumak içinde yaşadığı ormanı çok merak ediyordu. Ama annesi onun tek başına ormana gitmesine izin vermiyordu. Orman bir ayı yavrusu için tehlikelerle dolu diyordu. Sarı Yumak doğalı sekiz hafta oldu. Artık büyüdüm diye düşündü. Bir gün erkenden uyandı. Parmaklarının ucuna basarak annesini uyandırmadan yavaşça dışarı çıktı. Hızla ormana doğru koşmaya başladı. Etraf ne kadar sessiz ve güzeldi. Biraz durdu. Ormanın mis gibi çiçek kokan havasını içine çekti. Sonra sevinçle hoplaya zıplaya yoluna devam etti. Bir ağacın dibinde yerde bir oyuk açmaya çalışan tavşan gözüne ilişti. Yanına yaklaştı. Tavşan ona, "Sabahın bu erken saatinde nereye gidiyorsun?" diye sordu. Sarı Yumak, "Ben ormanda gezmeye çıktım. Ya sen ne yapıyorsun?" dedi. Tavşan, "Yakında havalar soğuyacak. Bunun için kış uykusu hazırlığı yapıyorum" diye cevap verdi. Sarı Yumak çok şaşırmıştı. "Kış uykusu hazırlığı mı?" diye hayretle sordu. Tavşan da, "Ayılar kış uykusuna yatmaz mı?" dedi. Sarı Yumak, "Bilmiyorum, anneme sormalıyım" diyerek oradan uzaklaştı. Biraz daha yürüdü. Karşıdan anne kaplumbağa ile üç yavrusu geliyordu. Sarı Yumak durdu. Onları seyretti. Kendi kendine, evini sırtında taşıyan hayvanlar da varmış diye söylendi. Yanlarına iyice yaklaşınca onlara, "Siz de tavşan gibi kış uykusuna yatmaya mı hazırlanıyorsunuz?" diye sordu. Anne kaplumbağa, "Evet, kaplumbağalar da kış uykusuna yatarlar ama daha zamanı gelmedi" dedi. Sarı Yumak kendi kendine, "Ormanda gezintiye çıkmakla akıllılık ettim. Ne kadar çok şey öğrendim. Annem bunları duyunca herhalde bana kızmaz" diye düşündü. Sonra kendini bir gölün kenarında buldu. Zıp zıp zıplayan iki küçük kurbağa oyun oynuyorlardı. Sarı Yumak hayretle onlara baktı. Şimdiye kadar böyle bir şey görmemişti. Kurbağalar ne güzel oynuyordu.
O kadar hoşuna gitti ki o da kendini suya atıverdi. Ama o kurbağalar gibi yüzemiyor ve sıçrayamıyordu. Denedi, denedi ama her defasında kendini suyun derinliklerinde buldu. Ağzına ve kulaklarına sular dolmuştu. Sarı yumak kurbağalarla oynamaktan vazgeçti ve yoluna devam etti. Karnı çok acıkmıştı. Artık eve dönmeliyim diye düşündü. Tam o sırada gözüne kıpkırmızı böğürtlenler ilişti. Demek ki annesi onun sevdiği pastayı yapmak için böğürtlenleri buradan topluyordu. Yaklaştı ve olgun böğürtlenleri koparmaya başladı. Birdenbire avucunda dayanılmaz bir acı duydu. Böğürtlenlerin dikeni eline batmıştı. Canı yana yana, aç ve yorgun evine doğru zorlukla yürümeye başladı. Annesi uyanmış, evlerinin önünü süpürüyordu. Yavrusunu tüyleri ıslak ağlayarak geldiğini görünce çok şaşırdı. Kızgın bir sesle "Ben artık ormana tek başıma gidemeyecek kadar küçüksün demedim mi?" diye bağırdı. Sarı yumak, "Anneciğim, kurbağalarla oynamak istedim ama onlar gibi yüzemedim. Sonra senin pastama koyduğun böğürtlenlerden yerden dikenleri elime battı ve ağlamaya başladı." Anne ayı kızgınlığını unutmuş, onun haline gülüyordu. "Gel önce şu dikenleri çıkaralım. Sonra da sana bir müjdem var," dedi. Sarı yumak merakla annesine baktı. Annesi de "Kuzenin beyaz ayı bize misafir geliyor. Beyaz ayılar çok iyi yüzücüdür. O sana yüzmeyi öğretir," dedi. Sonra yavrusuna sarıldı ve onu öptü. "Bir daha ormana yalnız gitmeyeceksin. Şimdi bana söz ver," dedi. Sarı yumak da "Söz veriyorum anneciğim," dedi. İçi sevinçle dolmuştu.